Arkadaşlar merhaba. Biraz trigonometriyi tekrar etmek istiyorum ve sizden ricam lütfen ben anlatırken sorulara başlayınca ben çözmeden soruları tekrar kendiniz bir çözmeniz, öncelikle kendiniz çözmeniz, çözemezseniz beni dinleyip ve not tutmanızı istiyorum. Öncelikle birim çemberden bahsedeyim. Birim çember demek merkezi orijin yarıçapı bir birim olan bir çember demektir arkadaşlar. Yani eksenleri 1 ve eksi 1 noktalarında kesen bir çemberden bahsediyoruz burada. Dolayısıyla buradaki ben birim çember üzerinde herhangi bir nokta alıp buna PXY noktası diyecek olursam, şurası x birim, şurası y birim, şu açıya alfa dersek şurası da 1'dir. Burada bir Pisagor yazacak olursak x kare artı y kare eşittir 1 çıkar ki buna biz birim çember denklemi deriz. Ve şunu bilmenizi istiyorum. Birim çember üzerindeki bir noktanın koordinatlarının kareleri toplamı hep bir birim olmak zorundadır. Bakın biz bu açıya alfa deyip trigonometrik fonksiyonları sıralayacak olursak sinüs alfa demek karşı bölü hipotenüs demektir. Yani y'dir. Yani bu bize şunu söylüyor aslında arkadaşlar. Şu y ekseni sinüs eksenidir. Yani sinüs alacağı değerlerin tamamını bu eksen üzerinden alır. Dolayısıyla 0 iken 0'dır. Sonra gitgide büyür. Bakın 0 iken 0. Sonra büyüdü mesela alfa iken y oldu. 90 iken 1 oldu. Yani şunu bilmenizi istiyorum. 0 ile 90 arasında açı büyüdükçe sinüs gitgide büyür. Ve sinüsün değer aralığı eksi 1 ve artı 1 aralığıdır. Kosinüse gelecek olursak, kosinüs demek komşu dik kenar bölü hipotenüs demektir. Yani x'tir. Demek ki arkadaşlar x ekseni de kosinüs eksenidir. Dolayısıyla kosinüs alacağı değerlerin tamamını x ekseni üzerinde alır. Yani kosinüs de şöyledir arkadaşlar. Sinüsün tam tersidir. 0 iken en büyüktür. Sonra açı büyüdükçe kosinüs değeri gitgide büyür. Ama yine aynı sinüs gibi değer aralığı eksi 1 ve artı 1 aralığıdır. Sonra arkadaşlar tanjanta gelecek olursak. Neydi tanjant? Karşı bölü komşu. Yani karşı dik kenar y bölü komşu dik kenar x'tir. Peki biz ne demiştik arkadaşlar? Y sinüstü. X kimdi? Kosinüstü. Dolayısıyla tanjant demek sinüs bölü kosinüs demektir. Ve arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. Tanjant ekseni x eşittir bir doğrusudur. Yani tanjant alacağı değerlerin tamamını bu eksenin üzerinden alır. Bakın 0 iken 0, sonra gitgide büyüyor. Bakın şu açıya bakın, alfa açısına. Bakın şurası sinüs değeri iken burası ne değeri? Tanjant değeri. Yani şöyle bir şey vardır. Aynı açının tanjantı sinüsünden kesinlikle daha büyüktür. Bir tek 0 iken 0'dır ama birinci bölge için söylüyorum bunları. Ve bakın bu tanjant değeri gitgide büyür, büyür, büyür ya da şöyle küçülür, küçülür, küçülür. Yani tanjantın alamayacağı hiçbir değer yoktur. Bütün reel sayı değerlerini tek tek alır.
Peki kotanjanta gelirsek. Kotanjant da arkadaşlar komşu bölü hipotenüs demektir. Şu yazdıklarımı tekrar sileyim arkadaşlar. Daha rahat görün diye. Kotanjant demek komşu bölü hipotenüs demektir. Komşu dikkenar kim? X. Komşu bölü karşıdır. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Komşu bölü karşı x bölü y'dir. Bu da ne demektir? Kosinüs alfa bölü sinüs alfadır. Arkadaşlar şu y eşittir 1 doğrusu da kotanjant eksenidir. Kotanjant da değerlerini bu eksen üzerinden alır ki yine aynı tanjant gibi alamayacağı hiçbir değer yoktur. Ve arkadaşlar bakın x kare artı y kare 1 demiştik. Biz x'e kosinüs, y'ye sinüs dersek demek ki kos kare alfa artı sin kare alfa eşittir 1'dir. Sonra tanjantla kotanjant biri x bölü y, biri y bölü x'e tanjantla kotanjantın çarpımı da ne gelir? 1 gelir ama bu her zaman geçerli değildir. Hangi açılarda geçerli değildir? 0'da, 90'da, 180'de, 270'te ve 360 gibi açılarda. Bu açılarda arkadaşlar 0 çarpı sonsuz belirsizliği geldiği için bunlar da kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Sonra arkadaşlar sekant diye bir fonksiyonumuz var. Şuradan bir teğet çizecek olursam, şuraya teğet olacak bir doğru çizecek olursam, ben bu açı için bir tane kosinüs alfa yazayım desem. Kosinüs alfa demek, bakın şu üçgen için yazıyorum arkadaşlar. Şurası T, şurası O, şurası A olsun. OTA üçgen için. Kosinüs alfa demek 1 bölü OA demektir. Buradan ben OA'yı ters çevirirsem ya da kosinüs alfa ile OA'nın yerini değiştirecek olursam OA eşittir 1 bölü kos alfa gelir ki işte biz buna sekant alfa diyoruz. Yani şurası sekant alfa demektir. Arkadaşlar şurası zaten merkezden teğete çizilen yarıçap dik olduğu için biz bu açıya alfa, bu açıya teta dersek şu açı tekrar ne gelmiş olur? Alfa. Ve ben bir tane o üçgen için sinüs alfa yazacak olursam hangi üçgen için? Şuraya da B noktası diyeyim. Bakın bu yazdığım şey OBT üçgeni için yazıyorum arkadaşlar. Sinüs alfamız 1 bölü OB'dir. Dolayısıyla ben buradan OB'yi yalnız bırakacak olursam 1 bölü sinüs alfa gelir ki işte biz buna da kosekant alfa deriz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Bir tahtayı sıfırlayayım. Bakın bizim sekant alfa dediğimiz şey 1 bölü kosinüsse, kosekant alfa dediğimiz şey de 1 bölü sinüsse. Şimdi arkadaşlar kosinüs ve sinüsün değer aralığı eksi 1 ve 1 aralığı olduğu için bunun değer aralığı arkadaşlar eksi 1 ve 1 aralığı olmayan şeylerdir. Yani aslında sekant ve kosekant bileşik kesirdir.
Yani 0 ile 1, eksi 1 ile 1 arası hariç her değer alır. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Sekant alfa eşittir 4 bölü 5 olamaz. Niye olamaz? Çünkü sekantın 4 bölü 5 olabilmesi kosinüsün 5 bölü 4 olması ile geçerlidir. Böyle de bir şey olamayacağı için sekant ve kosekant fonksiyonları eksi 1 ve 1 arasında değerler alamaz. Ve arkadaşlar şunu bilin. Bakın 0 ile 90 arasındaki açılarda açı büyüdükçe sinüs de büyür, tanjant da büyür. Ve aynı açının sinüsü tanjantından daha küçüktür. Ama burada yine şöyle söyleyeyim. Alfa eşit değildir 0 iken ve birinci bölge için geçerli bu. Şimdi yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu sıralama sorularında sıralama sorusu görürseniz birinci bölgede sinüs ve tanjantları karşılaştırın. Yani verilen açı hangi bölgede olursa olsun, ismi ne olursa olsun sinüsü ve tanjanta dönüştürün ve ondan sonra sıralama yapın arkadaşlar. Bir de şunu söyleyip sonra sorulara geçeyim. Eğer iki tane açının toplamı 90 derece ise burada birinin sinüs değeri diğerinin kosinüs değerine, birinin tanjant değeri diğerinin kotanjant değerine eşittir arkadaşlar. Bunu da böyle bilelim. Şimdi sorularımıza geçecek olursak bakalım ilk sorumuz neymiş? İlk sorumuz bir sıralama sorusuymuş arkadaşlar. Bakın hepsini birinci bölgede vermiş. A'mız neymiş? Kosinüs 55. Bakın ne demiştik? Biz bunu sinüse çevireceğiz. O zaman ben kosinüs 55 yerine sinüs 35 yazabilirim. B zaten sinüs 55'miş. Orada bir sıkıntı yok. C'ye geldim. C'miz tanjant 55. Burada da bir sıkıntı yok. Ve D'ye geldim. Kotanjant 35 yerine de ben gidip tanjant 35 yazabilirim. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kere bakın. Birinci bölgede sinüs ve tanjantlar karşılaştırıyoruz. Açı büyüdükçe sinüs de büyüyor. Kosinüs tanjant da büyüyor. Aynı açının tanjantı sinüsünden daha büyüktür. Burada bir de şunu bilin. Eğer tanjantın açısı 45 dereceye geçmişse, yani şöyle olsun bakın, tanjant 46 bile olsa, yani sinüsün en büyük değeri 90'dan daha büyüktür. Niye böyledir hocam? Çünkü tanjant 46 dediğinizde 1 geçmiştir. Ama sinüs 90 kimdir? 1'dir. Dolayısıyla hani bu benim söylediğim şeye dayanarak ilk olarak deriz ki en büyük C. Peki sonra arkadaşlar bir sinüs 55 var, bir tanjant 35 var. Bakın benim sinüs 55 dediğim şey sinüs 60'a çok yakın bir değer. Sinüs 60'ın değeri kim? Kök 3 bölü 2. Tanjant 35 dediğim şey tanjant 30'a çok yakın.
Bunun değeri kim? Kök 3 bölü 3. Bakın birisi kök 3 bölü 2'ye daha yakın, birisi kök 3 bölü 3'e daha yakın. Dolayısıyla kök 3 bölü 2'ye daha yakın olan sinüs 55 daha büyüktür. Sonra aynı açının sinüs değeri tanjant değerinden daha büyük olduğu için sıralamamız C büyüktür, B büyüktür, D büyüktür, A şeklinde karşımıza çıkar. Şimdi yine bir sıralama sorusu. Diyor ki A, B, C, D sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayın. Bakın arkadaşlar burada farklı bölgeler var. Dolayısıyla bunları birinci bölgeye taşıyıp isimlerini de sinüs ve tanjant yapmam lazım. Bir kere ismi sinüs olduğu için sinüs 200'ün yerine ben gidip 180 artı 20 diye yazarsam bakın isim değiştirmemize gerek yok. Sin 20 gelir. Ha buraya da yeri gelmişken bundan da bahsedeyim arkadaşlar. Pi ve 2pi'de isim değiştirmeden sadece işaretiyle pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2 de hem isim hem de işaret incelemek gerekiyor. Şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar, pardon. Hem isim hem işaret incelemek gerekiyor. Yani yataydaki açılarda isim değiştirme sadece o bölgedeki işaretini incele ama düşeydeki açılarda yani 90'da ve 270 derecede hem ismini hem de işaretini inceleme mantığı var. Dolayısıyla ben bu kosinüs 290'ı isim değiştirmem gerekiyor ki sinüs yapayım. O zaman 270 artı 20 diye yazarım. Bakın 270'te ne yapmam gerekiyor? İsim değiştirmem gerekiyor. Kaçıncı bölge? 4 işaretine artı, o zaman karşımıza sin 20 olarak çıkar. Tanjant 250 demiş. Bakın isim değiştirmemem gerekiyor. O zaman 180 artı 70 diye yazarsam ne gelir arkadaşlar burası? Tanjant 70 gelir. Sonra kotanjant 330'u isim değiştirmem gerekiyor. O zaman ne yapmam lazım? 270 artı 70 diye yazarsam bu da eksi tanjant 70 gelir. Bakın 4 tane farklı değer geldi. Bir kere 2 tane negatif, 2 tane pozitif olduğu için kesinlikle pozitifler daha büyüktür. Ve tanjant 70. Tanjant 70 ise artık o uçuşa geçmiştir arkadaşlar. En büyük odur. Sonra pozitif olduğu için sin 20 daha büyüktür. Sonra normalde bakın tanjant 70 sinüs 20'den daha büyük olduğu için negatifte tam tersi bir sıralama söz konusudur. Şurası A, en sona da D olacak şekilde C büyüktür, B büyüktür, A büyüktür, D şeklinde bir sıralamamız mevcuttur.
Geldik özdeşlikler sorularına arkadaşlar. Bu sorularda ben hep şöyle söylüyorum. Ne biliyorsanız yazın. Yani ne bileceksiniz? Tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğunu, sekantın 1 bölü kosinüs olduğunu, işte kosekantın 1 bölü sinüs olduğunu falan filan. Peki kısaltarak yazayım. C artı C bölü 1 artı S artı tanjantı yazdım. S bölü C dedim. Burayı C ile, burayı 1 artı S ile çarpı paydalarını eşitledim. Ve karşıma C kare artı S artı S kare bölü S artı 1 çarpı C diye bir rasyonel ifade çıktı. Biz neyi biliyorduk? Aynı açının sinüsüyle kosinüsün kareleri toplam 1'di. Yani 1 artı S bölü C çarpı 1 artı S oldu. 1 artı S'ler gider. Karşıma 1 bölü C yani 1 bölü cos x gelir. O da 1 bölü kosinüs demek sekant x demektir. Bu ifadenin en sade. Evet arkadaşlar, fx eşittir 7 artı cos x çarpı 4 eksi cos x olduğuna göre fx'in en küçük değerini bulunuz diyor. Biz bunları dağıtarak çarparsak 7 kere 4 28 eksi 7 tane cos x artı 4 tane cos x eksi cos kare x diye bir ifade gelir. Hatta kısaltarak yazarsam eksi c kare eksi 3c artı 28 diye bir ifade geldi. Peki ben diyorum ki burayı bir eksi parantezine alsam c kare eksi 3c dursun artı 28 tek başına kalsın arkadaşlar. Şimdi diyorum ki bu c kare eksi 3c demek bir tam kare yapayım desem bu neyin karesine benziyor diye düşünsem, hani kare açılımı neydi? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi şeklindeydi. Dolayısıyla ben 2 çarpı c çarpı 3 bölü 2 demem lazım. Hatta artı 3 bölü 2 demem lazım. O zaman buraya artı 3 bölü 2 diyorsam sonunda 9 bölü 4 olması lazım. Yani şöyle olması lazım. C kare artı 3c artı 9 bölü 4 eksi 9 bölü 4 demem lazım. Peki ben burayı düzenleyecek olursam eksi parantezinde c artı 3 bölü 2'nin karesi eksi 9 bölü 4 artı 28. Hatta bunu da düzgün yazayım dersem eksi parantezinde c artı 3 bölü 2'nin karesi artı 9 bölü 4 artı 28 oldu. Doğru mu? Yani şurası arkadaşlar 112, 121 bölü 4 gelmiş oldu. Peki şimdi aslında bu kosinüs olmasaydı ben derdim ki bunun alabileceği bir tam kare olduğu için en büyük değer sıfırdır derdim. Başında eksi olduğu için. Ama kosinüs olduğu için kosinüsün bir tanım aralığı var. Neydi? Eksi 1 ile artı 1 aralığındaydı. Ben gider her tarafa 3 bölü 2 eklersem 1 bölü 2 küçüktür c artı 3 bölü 2, o da küçük eşittir 5 bölü 2 olur. Ben gider her tarafın karesini alırsam, şimdi kare alırken şöyle bir mantık vardı. Aralığın içinde 0 varsa alt sınır 0, üst sınır karesi büyük olan 0 yoksa alt sınır karesi küçük olan, üst sınır karesi büyük olandı ki burada aralığın içinde 0 olmadığı için alt sınır 1 bölü 4, Üst sınır da 25 bölü 4 olarak karşımıza çıkar. Sonra ne yapmamız lazım? Bunu eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarptım. Eksi 25 bölü 4 küçük eşittir. Eksi parantezinde c artı 3 bölü 2'nin karesi. O da küçük eşittir nedir? Eksi 1 bölü 4'tür. Biz eşitsizliğin her tarafına 121 bölü 4 eklersek 121 25 çıkardım. 96 bölü 4 küçük eşittir. İstenen fonksiyonu fx'i bulduk artık. O da küçük eşittir. 120 bölü 4 gelir. Dolayısıyla fx denen ifade 24 ile 30 arasında değişen değerler alır. Bizden en küçük fx'i sorduğu için fx'in alabileceği en küçük değer 24 olur arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. Yine bir özdeşlikler sorusu. Kosekant demek 1 bölü sinüs demektir. Biz şuradaki 1 yerine gidip s kare artı c kare yazabiliriz. S kare artı c kare eksi 2 sc bölü c eksi s. Kotanjant yerine gidip c bölü s, sekant yerine gidip 1 bölü c yazabiliriz arkadaşlar. Peki bunu da düzenleyelim. 1 bölü s artı şurası c eksi s'nin karesi bölü c eksi s. Şuradaki bölme işlemini yaparsak pay payda ters çevirip çarptığımda karşıma c kare bölü s çıkar. Şuradaki c eksi s'lerin birer tane sadeleşir ve bu çıkar. Şunların paydası aynı olduğu için tek payda yazacak olursam 1 eksi c kare bölü s artı c eksi s gelir. Peki 1 eksi c kare ne demekti arkadaşlar? S kare demekti. Yani bunun yerine ben s kare yazıp karelesiyle şunu götürebilirim. Yani karşıma s artı c eksi s çıkar. S'ler gider. Bu eşitsizliğin, bu eşitliğin daha doğrusu en sade hali cos x'tir deriz. Demiş ki x artı y eşittir pi bölü 2 olduğuna göre kotanjant 4x artı 5y çarpı kotanjant 5x artı 4y çarpımı değerini soruyor. Ben x artı y'ye pi bölü 2 diyorsam şuraya gidip kotanjant 4x artı 4y artı y yazsam. Şunu da gitsem kotanjant 4x artı 4y artı x desem değişen bir şey olur mu? Olmaz. Peki ben şuraya 4 parantezinde x artı y dersem 4 çarpı pi bölü 2 mi? Artı y. Şuraya geldim 4 çarpı pi bölü 2 artı x geldi. Yani arkadaşlar kotanjant 2 pi artı y çarpı kotanjant 2 pi artı x geldi. Peki kotanjant 2 pi artı y demek kotanjant y demektir. Kotanjant 2 pi artı x demek de kotanjant x demektir. Peki sorunun ilk başında bize ne diyordu? X ile y birbirini 90'a tamamlıyordu. Peki biz neyi biliyorduk? Birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açıdan birinin kotanjantı diğerinin tanjantı oluyordu. Yani ben tanjant x çarpı kotanjant x dersem aynı açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı kaç yapar? 1 yapar arkadaşlar.